Gözünüzün takıldığı bir genç, enerjisiyle, hızıyla, belki de yüzündeki o pürüzsüz ifadeyle ya da televizyonda gördüğünüz, koşturan, kariyer yapan, yeni hayatlar kuran birileri. İçinizden ince bir sızı geçer. Belki de yüksek sesle söyleyemediğiniz, kimseyle paylaşamadığınız o duygu. Kendinizi onlarla, yani gençlerle bir anlığına da olsa karşılaştırma hissi. Ah, benim de o günlerimdi, dersiniz içinizden. Ya da daha acı bir soru gelir aklınıza. Ben şimdi ne durumdayım? Neleri kaybettim? Nelerde geri kaldım? Bu karşılaştırma sadece dış görünüşle ilgili olmayabilir. Belki teknolojiyi kullanma hızınızla, belki yeni şeyleri öğrenme becerinizle, belki sosyal çevrenizin genişliğiyle, belki de basitçe sabah yataktan kalkma hızınızla ilgili olabilir. Onların enerjisi sizin yorgunluğunuz, onların gelecek planları sizin geçmiş anılarınız. Bu karşılaştırma ruhunuzun en hassas tellerine dokunabilir ve kendinizi birdenbire olduğunuzdan çok daha yaşlı, çok daha yetersiz, çok daha değersiz hissetmenize neden olabilir. Yalnızlık hissini artırabilir, modunuzu düşürebilir ve hatta hayatın getirdiği güzellikleri görmenizi engelleyebilir. Ama gelin bugün bu duygunun ne kadar yaygın olduğunu, ne kadar doğal olduğunu ama aynı zamanda ne kadar da yıpratıcı olabildiğini samimiyetle konuşalım. Ve en önemlisi bu karşılaştırma tuzağından nasıl kurtulup kendi yaşınızın getirdiği o paha biçilmez değeri, o derin bilgeliği, o eşsiz tecrübeyi nasıl kucaklayabileceğinizi birlikte keşfedelim. Kendinizi gençlerle karşılaştırmayı bırakıp olduğunuz gibi olmanın, yaşınızın her döneminin kendine has güzelliklerini ve kıymetini fark etmenin size nasıl bir özgürlük ve mutluluk getirebileceğini göreceğiz. Bu bir nasıl gençleşirim videosu değil. Bu nasıl daha mutlu ve değerli hissederim videosu. Hayatınızın bu evresini başkalarının değil, kendi ölçütlerinizle yaşamak için atabileceğiniz adımlara birlikte bakalım. Öyleyse bu karşılaştırma zincirini kırmak ve kendi değerinizi yeniden keşfetmek için atabileceğiniz temel adımlara birlikte başlayalım. Unutmayın, siz bir elmas gibisiniz. Yıllar sizi yıpratmaz, aksine yontarak daha parlak ve değerli hale getirir. İlk adım, bu karşılaştırma davranışının tamamen insana ait, son derece normal bir duygu olduğunu kabul etmektir. İnsan zihni doğal olarak çevresini gözlemler, karşılaştırır ve kendi konumunu belirlemeye çalışır. Gençlerin enerjisi, hızla değişen dünya, yeni teknolojik gelişmeler, tüm bunlar karşısında kendinizi yavaşlamış veya geri kalmış hissetmeniz, bu hislerle mücadele etmeniz son derece insani bir durumdur. Bu duyguyu hissettiğiniz için kendinizi yargılamayın, suçlamayın ya da utanç duymayın. Ne oluyor bana böyle, neden kendimi bu kadar kötü hissediyorum diye düşünmek yerine, Tamam, şu an kendimi gençlerle karşılaştırdım ve bu bana iyi hissettirmedi. Bu normal bir duygu ama ben bu duygunun kontrolü ele almasına izin vermeyeceğim demeyi deneyin. Bu kabul ilk ve en önemli adımdır çünkü sorunu fark etmek onu çözmenin ilk adımıdır. Bu karşılaştırma bir anda ortaya çıkan bir his olabilir. Bir film izlerken, bir haber okurken, sokakta yürürken ya da bir aile toplantısında. Bu anların farkına varın. Kendinizi karşılaştırırken yakaladığınızda derin bir nefes alın. O anki duygunuzu etiketleyin. Evet, şu an kendimi yetersiz hissediyorum çünkü genç birini gördüm. Bu farkındalık, duygunun sizi esir almasını engeller. Unutmayın, bu bir zayıflık belirtisi değil. Bu, insan olmanın bir parçası. Önemli olan bu duygunun sizi tanımlamasına izin vermemektir. Kendinizi gençlerle karşılaştırma eğilimini kabul etmek, bu döngüyü kırma yolundaki ilk ve en güçlü adımdır. Kendinize karşı nazik olun ve bu duygunun sadece bir duygu olduğunu, sizin gerçeğiniz olmadığını hatırlayın. İkinci adım, gençliğin sadece bir evrim aşaması olduğunu, yaşlılığın da bambaşka ve kendine has güzellikleri olan başka bir evrim aşaması olduğunu kavramaktır. Gençlik, enerji, hız, öğrenme, deneme yanılma ve geleceğe yönelik planlarla doludur. Bu harika bir dönemdir. Ama yaşlılık da bilgelik, tecrübe, sabır, hayatı daha derinlemesine anlama, küçük şeylerden keyif alma ve geçmişin getirdiği o eşsiz birikimle dolu. En az gençlik kadar değerli ve anlamlı bir dönemdir. İkisi birbirinin rakibi değildir. İkisi de hayatın farklı, birbirini tamamlayan yüzleridir. Kendinizi gençlerle karşılaştırdığınızda genellikle onların sahip olduğu ama sizin artık belki daha az sahip olduğunuz şeylere odaklanırsınız. Fiziksel enerji, hız, pürüzsüz cilt gibi. Ama bu adil bir karşılaştırma değildir. Çünkü siz de gençlerin sahip olmadığı ama sizin fazlasıyla sahip olduğunuz şeylere sahipsiniz. Yılların getirdiği o paha biçilmez tecrübe, zorlukların sizi güçlendirdiği dayanıklılık. Fırtınalardan sonraki sakin limanları bulma becerisi, insan ruhunun derinliklerini anlama kapasitesi, küçük şeylerin değerini bilme bilgeliği. Gençler bir kitabın ilk sayfalarını okurken siz o kitabın tamamını okumuş, karakterleri tanımış, hikayenin nereye gittiğini anlamışsınızdır. Bu bambaşka bir kıymettir. Gençlik bir tohumun filizlenme dönemidir. Yaşlılık ise o tohumun koca bir ağaca dönüşüp meyve verdiği, gölge saldığı dönemdir. İkisi de kendi içinde muhteşemdir. Karşılaştırma yaptığınızda kendi ağacınızın gölgesini ve meyvelerini görmezden gelip filizin hızına imrenmiş olursunuz. Hayatın her döneminin kendi içinde eşsiz bir kıymeti olduğunu anlamak, gençlerle kurduğunuz o yıpratıcı kıyas zincirini kırmanıza yardımcı olur. Üçüncü adım, kendi başarılarınıza, tecrübelerinize ve hayatınızın getirdiği o eşsiz birikime odaklanmaktır.
Gençlerin başarma potansiyeli varken siz zaten başardınız. Yıllarca bir meslekte çalıştınız, belki o mesleğin inceliklerini öğrendiniz, usta oldunuz. Bir aile kurdunuz, çocuklarınızı yetiştirdiniz, onları hayata hazırladınız. Zorlu ekonomik koşullarda ayakta kaldınız, hayatın getirdiği sıkıntılarla mücadele ettiniz. Kayıplar yaşadınız ve bunlara rağmen devam ettiniz. Tüm bunlar paha biçilmez başarılardır. Kendinizi gençlerle karşılaştırıp ben artık yavaşım, ben artık eskisi gibi değilim diye düşündüğünüzde aslında ne kadar yol kat ettiğinizi, ne kadar dağları aştığınızı unutuyorsunuz. Gençlerin önünde belki uzun yıllar var ama sizin arkanızda devasa bir yaşam kütüphanesi var. Bu kütüphane bilgiyle, tecrübeyle, anılarla dolu. Gençler internetten bilgiye hızla ulaşabilir. Ama sizin tecrübeniz o bilginin süzülmüş, yaşanmış halidir. Kendi başarılarınızın, hayatta kazandığınız o eşsiz tecrübelerin bir listesini yapın isterseniz. Küçük büyük demeden biriktirdiğiniz tüm iyi anıları, aştığınız tüm zorlukları, öğrendiğiniz tüm dersleri düşünün. Bu liste size gençlerin sahip olmadığı, yaşla birlikte kazanılan paha biçilmez bir zenginliğe sahip olduğunuzu gösterecektir. Kendinizi gençlerle karşılaştırmak yerine ben bunları başardım, bunları öğrendim ve buraya geldim demeyi öğrenin. Bu, öz saygınızı yeniden inşa etmenin en sağlam yollarından biridir. Dördüncü adım, kendinize karşı şefkatli ve anlayışlı olmaktır. Yaş almak doğal ve kaçınılmaz bir süreçtir. Bedeniniz değişir, enerji seviyeniz değişir, öncelikleriniz değişir. Genç bir bedenin hızı ve enerjisi sizde olmayabilir. Bu bir kayıp değil, bir dönüşümdür. Kendinizi hala 20 ya da 30 yaşındaki halinizle kıyaslamak, kendinize yapabileceğiniz en büyük haksızlıklardan biridir. Gençlerle karşılaştırma yaptığınızda, genellikle onların en güçlü, en parlak hallerini alıp kendi anlık hissettiğiniz yorgunlukla veya fiziksel bir kısıtlamayla karşılaştırırsınız. Bu adil değildir. Gençlerin de kendi zorlukları, kendi belirsizlikleri, kendi acemilikleri vardır. Siz o yollardan geçtiniz, o acemilikleri aştınız. Şimdi bedeninizin ve zihninizin doğal süreçlerine saygı duyun. Kendinize karşı nazik olun. Sabah yataktan daha yavaş kalkmanız normalse bunu kabul edin. Yeni bir teknolojiyi öğrenmek biraz daha zaman alıyorsa kendinize sabırlı olun. Unutmayın, siz yıllarca başkalarına, çocuklarınıza, belki eşinize, iş arkadaşlarınıza karşı nazik ve sabırlı davrandınız. Şimdi sıra bu nezaketi ve sabrı kendinize göstermekte. Bedeninizin ihtiyaçlarını dinleyin. Yeterince dinlenin, kendinize iyi bakın. Zihninizi besleyin ama onu acımasızca yargılamayın. Yaşınızla birlikte gelen fiziksel veya zihinsel değişiklikleri bir hata veya eksiklik olarak görmek yerine onları yaşam yolculuğunuzun doğal bir parçası olarak kabul edin.
Kendinizi gençlerle karşılaştırmayı bırakıp kendi bugününüze odaklandığınızda ne kadar güçlü, ne kadar dirençli ve ne kadar da kıymetli olduğunuzu çok daha net göreceksiniz. Beşinci adım, sosyal çevrenizi ve etkileşimlerinizi yeniden gözden geçirmektir. Bazen kendimizi gençlerle karşılaştırma hissi, sosyal çevremizin yapısından veya içinde bulunduğumuz sosyal durumlardan kaynaklanabilir. Belki sürekli genç ve enerjik insanların olduğu ortamlarda bulunuyor ve kendinizi uyumsuz hissediyorsunuzdur. Veya sosyal çevreniz daraldığı için yalnızlık hissiyle mücadele ediyor ve bu durum gençlerin geniş sosyal çevrelerine imrenmenize neden oluyordur. Bu, sosyal bağlardan tamamen vazgeçmek anlamına gelmez. Daha önceki analizlerimizde de sosyal bağların önemini konuşmuştuk. Ancak size iyi hissettiren, yaşınızın getirdiği değerleri anlayan, sizinle aynı veya benzer yaşam deneyimlerine sahip insanlarla daha çok vakit geçirmeye özen gösterebilirsiniz. Belki bir yaşlılar derneğine üye olmak, belki mahalledeki komşularla daha sık bir araya gelmek, belki de eski dostlukları yeniden canlandırmak size iyi gelebilir. Aynı zamanda farklı yaş gruplarından insanlarla bir araya gelmekten de kaçınmayın. Torunlarınızla, genç akrabalarınızla vakit geçirmek, gönüllülük faaliyetlerinde bulunarak farklı jenerasyonlardan insanlarla etkileşime girmek size bambaşka bakış açıları kazandırabilir ve kendinizi geri kalmış hissetmek yerine jenerasyonlar arasında köprü kuran değerli bir birey olarak görmenizi sağlayabilir. Önemli olan sosyal etkileşimlerinizin size iyi gelmesi, sizi beslemesi ve size değer verdiğinizi hissettirmesidir. Kendinizi iyi hissetmediğiniz, sürekli bir karşılaştırma veya yetersizlik hissi duyduğunuz ortamlardan nazikçe uzaklaşmayı öğrenin. Sosyal çevrenizi sizi yükselten, size ilham veren insanlarla doldurun. Altıncı adım, zihinsel olarak aktif kalmaya ve sürekli yeni şeyler öğrenmeye devam etmeye odaklanmaktır. Gençlerle aranızdaki en büyük farklardan biri, teknoloji kullanımı, yeni akımlar, dünya gündeminin hızı gibi konular olabilir. Bunlar karşısında ben anlamıyorum, ben yapamam demek, kendinizi daha da geri kalmış hissetmenize neden olur. Ancak zihin, tıpkı beden gibi kullanıldıkça gelişir. Yeni bir dil öğrenmek, bir kursa katılmak, belki online, belki yüz yüze, ilgi duyduğunuz bir konuda araştırma yapmak, belgeseller izlemek, kitap okumak, hatta bir enstrüman çalmayı denemek gibi aktiviteler zihninizi zinde tutar ve size ben hala öğrenebiliyorum, hala gelişebiliyorum hissi verir.
Bu his gençlerle aranızdaki o sözde farkı anlamsızlaştırır. Çünkü öğrenme ve gelişme yaşla sınırlı değildir. Bu ömür boyu süren bir yolculuktur. Teknolojiyle aranız iyi ise interneti daha aktif kullanmayı öğrenebilirsiniz. Online haber sitelerini takip etmek, görüntülü konuşmalarla sevdiklerinizle daha kolay iletişim kurmak, online kurslara göz atmak. Bunlar sizi dünyaya daha bağlı hissettirir. Teknolojiyle aranız iyi değilse güvendiğiniz bir yakınınızdan yardım isteyebilirsiniz. Sabırlı olun, kendinize zaman tanıyın. Önemli olan sonuç değil, süreçtir. Öğrenmeye devam etmek, zihninizi dinç tutmak ve kendinize ben hala değerliyim, hala potansiyelim var mesajını vermek, gençlerle aranızdaki o yıkıcı karşılaştırmayı sona erdirmenin en etkili yollarından biridir. Yedinci ve son adım, kendi yaşınızın getirdiği o eşsiz bilgeliği, o derin tecrübeyi ve o sakinliği bir güç olarak kucaklamaktır. Gençler hızla ilerler ama siz nereye gittiğinizi bilirsiniz. Gençler fırtınalarla savrulur ama siz o fırtınalardan sağ salim çıkmanın yollarını bilirsiniz. Gençler acele eder ama siz sabrın ve beklemenin kıymetini bilirsiniz. Bu yaşınızın getirdiği paha biçilmez armağanlardır. Gençlerle kendinizi karşılaştırdığınızda hızlarına, enerjilerine odaklanırsınız. Ama siz onların henüz sahip olmadığı o içsel sakinliğe, o derin anlayışa sahipsiniz. Bir sorun karşısında panik yapmak yerine durumu sükunetle değerlendirme beceriniz var. İnsanlar arasındaki ilişkilerde gençlerin gözden kaçırdığı ince detayları görme yeteneğiniz var. Hayatın inişlerini ve çıkışlarını deneyimlemiş olmanın getirdiği o derin bilgelik var. Bu paha biçilmez bir hazinedir. Kendinizi gençlerle karşılaştırmayı bırakın. Bunun yerine gençlere ne öğretebileceğinize odaklanın. Onlara kendi tecrübelerinizden bahsedin, hayat derslerinizi paylaşın. Bu hem sizin değerinizi ortaya koyar hem de genç nesille aranızda anlamlı bir bağ kurmanızı sağlar. Yaşınızın getirdiği bilgeliği ve tecrübeyi bir yük değil, bir gurur kaynağı olarak taşıyın. Kendi içsel sakinliğinizle, kendi ritminizle hareket edin. Unutmayın, bir nehrin hızlı akışı göz alıcıdır. Ama en çok hikaye bilen, en çok şeyi görmüş olan, yavaş akan derin nehirlerdir. Siz o derin nehirisiniz. İşte kendinizi gençlerle karşılaştırma tuzağından kurtulmak, kendi değerinizi yeniden keşfetmek ve yaşınızın getirdiği bilgeliği, tecrübeyi kucaklamak için atabileceğiniz 7 temel adım.
Bu adımlar size bir anda tüm karşılaştırma hissini ortadan kaldırmayacaktır. Ama size bu duyguyla başa çıkma, onu yönetme ve en önemlisi kendinizi olduğunuz halinizle sevme gücünü verecektir. Size yaşamınızın bu evresinin de en az diğerleri kadar, belki de çok daha fazla kendine özgü güzellikleri, kıymetleri ve bilgelikleri olduğunu gösterecektir. Unutmayın, yaş almak bir kayıp değildir, bir dönüşümdür ve bu dönüşümün içinde paha biçilmez hazineler gizlidir. Kendinizi gençlerle kıyaslamak yerine kendi hazinelerinize odaklandığınızda ne kadar zengin, ne kadar değerli ve ne kadar da yeterli olduğunuzu çok net göreceksiniz. Yapmanız gereken tek şey o ilk adımı atmak. Belki bugün sadece kendinizi karşılaştırırken yakaladığınızda derin bir nefes almakla başlayabilirsiniz. Belki yarın geçmiş başarılarınızı düşünmeye zaman ayırırsınız ya da yeni bir şeyler öğrenmek için ilk adımı atarsınız. Unutmayın, en büyük değişimler bile o atılan küçük kararlı adımlarla başlar. Hayatınızın bu dönemini başkalarının değil, kendi ölçütlerinizle yaşamak sizin elinizde. Kendinize inanın. Umarız bu video size faydalı olmuş ve kendinizi gençlerle karşılaştırma konusunda size farklı bir bakış açısı sunmuştur. Siz de bu karşılaştırma hissiyle nasıl başa çıkıyorsunuz? Ya da bu videodan öğrendiğiniz hangi adımı atmayı planlıyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşın. Fikirleriniz, yaşadığınız tecrübeler bizim için çok değerli ve bu durumla mücadele eden başka insanlara da ilham kaynağı olabilir. Eğer videoyu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız lütfen beğen butonuna tıklayarak bize destek olun. Bu daha fazla değerli, doğru ve yaşamınıza dokunan içerik üretmemize yardımcı olur. Ve eğer henüz abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki yaşlılık döneminizde size destek olacak yeni videolarımızı kaçırmayasınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda hayatınızın bu evresini daha da anlamlı kılacak yeni konularla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.